Merhaba arkadaşlar, bugün biz Super Mario Bros.
Aynen, çok
Haritası çekiyoruz.
Super Mario haritası çok güzel. Benim adım Yiğit. Evet.
Sırayla
Üç kişiyle. Evet, dur bir dakika. Dur. Dur ya. Üç kişilik çekiyoruz. Yanımda KlausSandro Begoy. Ah ya, ne yapıyorsun? Begoy'um var. Sadece ışık taşı kırabiliyoruz. Ya sen de diyorum. Bir de mantar. Aa, ya Yiğit'ciğim. Mantar, mantar kırabiliyoruz o kadar. Hadi gidelim arkadaşlar.
T P kullanabiliyoruz.
Aa, ışınlanma mı? Güzel. Ya oğlum açılmıyor bu. Ha. Oğlum bu, bu çok kolay. Sakın buraya düşmeyin.
Nereye?
Şu araya. Ya oğlum oraya değil. Ya ne yaptın? Aa ben geçtim.
Nereye geçtim? Çok kolay.
Oo bura. Aa! Geçtim. Aa!
Geride kalabiliyorsun. Ben gidiyorum.
Düştüm. Düştüm. Tefle. Te Işınla ışınla.
Tekrar başla.
Işınla. Ah ışınlandım, tamam, teşekkür. Oğlum buraya nasıl geleceğiz? Oo! Işı oğlum olmuyor bura.
Dur, konuşuyorum.
Ol, ol, olmuyor bura. Ne yapacağız?
Oğlum ne oluyor?
Oğlum karşıya geçemiyoruz. Sen neredesin?
Dur dur. Olmuyor burası.
Şurayı kıralım, ne olacak?
Hayır oğlum kırma. Ya
Oğlum ne olsun? Burada geçilmiyor. Al al tamam al koydum.
Geçiliyor.
Ay ay.
Ben geçiyorum.
Oha. Nasıl geçti ya? Aa nasıl geç geçti?
Oğlum bak ben geçiyorum.
Aa geçtim geçtim geçtim. Gel. Gel.
Ben ben zıplayamıyorum.
Buraya nasıl geçeceğiz?
Ne?
Buraya gel.
Aşağı iniyorsun.
Aa ne oluyor?
Aşağı iniyorsun.
KlausSandro ne yaptın? Düşüyorum. Yardım. Dünyada düşüyorum.
Dur ben bir şey buldum. Ay gitti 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 gitti.
Ya oğlum ya. Bir dakika, videoyu videoyu durduruyorum ben.
Ama hala devam ediyor. Duraklatacağım. O durak. Videomuza devam ediyoruz. Evet. Oğlum bu ne? Bu ne?
Oğlum geçebilirsin ya oradan.
Nerede, hangi basamakta atlayacağız? Söyle. Geçerim ben.
Bak bak ben geçeyim mi?
Ha tamam, kolay buldum. Hayır! Ya! Hayır, lanet olsun. Oha.
Aha bu ne lan?
Hayır, hayır, tekrar düştüm. Ya. O tek yar
Dur ya ben bunu
yardım et, ölüyorum.
Geçtim. Geçtim. Ayağımı koydum öyle düştüm.
Abi yine hata var. Bir dakika durdurayım videoyu. Merhaba. Şu anda rezil bir şey oluyor. Biz tam oradan geçiyorduk. Yere düştüm. Şimdi buradan Yiğit, Yiğit'imle birlikte düştük. Buradan ölüyoruz. Oha. Yiğit'im geber. Ee, evet, öbürkü versiyonu yani e, öbürkü bölümde görüşmek üzere. Devam edeceğiz.